Hacı abi.
He.
Benim bahçe güzel mi? İyi mi? Bak bakalım büyü büyü.
Maşallah çok güzel bahçeniz.
Çok güzel. Vallahi bak
He.
Ha?
bu şey
Bir de
He.
kendim utanıyorum. Bizim yok.
domates yemeye gelelim biz buraya.
<laughs> Buyurun gelin. Yazın yatılı gelin hem bize.
Zehirli domates.
He.
Baktım orada bir gece ikindi çay içecek burada.
Domatesler çıksın da. Evet, biz gündüz oturmayız orada, hep ilkinden güzel olur.
O Ayşe namazı şöyle.
Güzel.
Evet.
Patlıcanlar bir de oralar dikmişsin. Oh, ha.
İşte orası da badılcan. Ben badılcancıyım biliyor musun? Oyuyorum ben
Uyuyor.
Oyuyor mu
onları.
Ha.
satıyor mu?
Oyuyorum, satıyorum.
Ha, kavluk yapıyorum.
Ha, kavluk yapıyorum.
Helal olsun ya.
Ne güzel maşallah.
Evet.
Bak burası gübre
Heh.
Ben kendi işimde azıcık yapıyorum öyle.
yığınıymış. Bak burası olduğu gibi. Ben diyor buraya diyor romorklar diyor.
Evet.
15 romuk gübre vardı.
15 romorklu gübre diyor.
Evet.
Gübreden baksana maşallah.
Şimdi traktör
Burada böyle gübre olunca bu delirmem bunlar burada.
Çok güzel olmuş. Ha,
Evet.
Bu sebzeler de diplerde çapalanmış, havasını da almış.
ağaçlar.
Çapaladım çapaladım bunları Hacı abi.
Çaparım sen bottan geçelim ya.
Ya çapalanmış,
Tabii.
Evet.
suyunu da almış.
Ha.
Bursa geldi olma.
Bak kenarlara da kabak diktim. Ondan sonracığım
Maşallah.
Karpuzu çıktı karpuz.
kelek diktim. Her şeyi diktim.
Kelek.
Hı.
Sabahları benim işim olmaz. Sabah namazında inerim böyle serinlikte
Ne
Güzel
yaparım.
mutlu, ne güzel ya.
güzellikte.
Ondan sonra evet.
Bunlar da hacı hasta bunları yapar böyle. Ondan sonra bağla ipini gitsin.
Hacı da böyle bu dikkeleri diker böyle maşallah.
Ha. Ha.
Biz buraya daha hiç domates dikmedik.
Bu domatesin cinsi ayrı. O denilen değil mi bu? Pembe domates mi?
Aynı aynı. Hepsi aynı kendimiz fidanından.
Fidandan maşallah.
Kendi fidanlarımızdan evet.
Maşallah, subhanallah.
Baş müzik yetiştirmiş.
Kendimiz çıkarız. Gel. Gel daha.
Güzel.
Gel gel yavaş.
Oh, mis gibi koktu.
Yavaş yavaş gel.
Onu elleyince
Domates.
Domates değil mi?
Ha.
Dokundu da. Şurada bir soğan oldu bu sene. Böyle var ya video çektim. Ta şöyleydi. Soğan. Pırasanınki.
Burası.
Pırasa benden yüksektin. Pırasanın boyu.
Allah.
Burada. Öyle.
Maşallah.
Bu da mı Arap saçı?
O da Arap saçı. Her yere ektim ben onu. Ürettim.
Baksana soğanla kalınları bak.
Burası da şey.
İşçi soğan.
Gübresini alıyor.
Hacı abi gübreyi alınca
Evet.
Gübreyi alıyor.
bunlar durur ya abi.
Zaten buranın şerbeti bunu yetiyor zaten.
Yeter abi ya.
Ana burada da var.
Evet.
Maşallah ya.
Orası benim küçük sera. O yılbaşından sonraya kadar durar orası.
Ha, orası.
O biberler diyor yıl sonuna kadar diyor.
Evet.
Yılbaşında diye biber yiyorum taze diyor.
Yılbaşından sonra evet. Şey ya şu domatesler de kendisi çıktı.
Hacı abi söyledi.
Gazmadım çünkü kendi domatesimiz hemen çiçek veriyor. Bak çok güzel. Bamyalar orası.
Ha.
Böyle işte.
Ben anca diktim bamya şöyle.
Semizot. Semizot var mı sizin orada?
Bunu
Bak bak.
Ha iyi o zaman.
çapalayacak acı. Bak çok ot kalmış burada.
Ben ellemedim hacı. Bak çapaladım. Bak dün çapaladım. Neyi çapaladım? Semizotları hiç ellemedim. Bazı otları hiç ellemedim.
Sanki semizot yok gibi. Onu bak. Ona bak Ayşe'nin semizotunu.
Çünkü olsun varsın baksana. Bu böyleceler basıra mı oldu? Ne oldu?
Semizotu iyiymiş ceptelere.
Basır ya.
Evet. Ana buraya bir şeye gelmiş hacı böyün. Köpek mi yatmış burada? Buna bak. Şunların haline bak şunlara. Şuralara. Ne gelmiş? Hı?
Köpek nereden girecek buraya?
Her yerden geliyor hacı abi buraya köpek.
Çok köpek geliyor. Kaç tane tavuk
Duvarlar var. Nasıl geçiyor oradan?
Tavuğu yiyin.
Duva.
yok, bu yanı boş, o yanı boş,
Ha?
Tavuk.
kenarlar boş.
Lan.
Tavuk değil, tavuk etmem şunu. Tavuk.
Bamyanın cinsi ne senin bu?
Çiğnemiş köpekler çiğnemiş.
Hı, her gün geliyor şimdi.
Nasıl cins bamya? Tamam mı?
Gece sabahdan köpek gezer burada.
Bamyam iyi cins.
Bahçeler çok köpek var bu.
Tohumun yoksa veren.
Başıboş köpek çok.
Hani Sultaniye ama
Verdi değil ki.
Ben bunu senin olduğu kapalı sanıyorum bahçeyi ya.
Sultaniye. Uzun uzun oluyor ya.
Beyaz cinsi var benim de bamyanın.
O taraf açık bak.
Ha.
Bu yanı da açık böyle.
Bamyası beyaz gibi oluyor.
Ha beyaz oluyor.
Bu duvar araları
Orası açık mı öbür taraf?
Bu beyaz mı oluyor?
Oradan geliyor.
Uzun mu?
Ha, uzun uzun.
Ben onlar kapalı sanıyorum
bu yanı
Uzun olan da.
seni.
kapalı da o yanı da açık. Abinin orada.
Bamya bayağı.
Karıştı benim.
Ha?
Geldir abi.
Karıştı benim tohum böyle bir kapan oluyor bir
Benim anamın babamın bamyası bu. Anamın babamın bamyasından.
eski bamyanı.
Eski bamyadan.
Ha, güzel.
Hani. Şimdi öyle renkler bile var ya, onlardan değil.
Ha, yani renklerini.
Bunlar bir su yediğimiz şimdi bunlar birdenbire
Evet.
Kabarıkta.
Kalta kalta.
İşte maşallah badılcanlarım su
Maşallah patlıcanlarım.
Sen bunları böyle şeyle mi fiskiyeli mi
istemiyor daha. Şimdi
Bunlar hep kendi fidanında mı
veriyorsun? Dönerli
döne.
yaptın böyle?
şey mi veriyor?
Ha?
salma su
Fidanında kendi.
Kendim ürettim.
veriyor mutlaka buradan.
Hep fidanı mutfağın penceresinde ürettim.
Salma mı veriyor?
Onlar salma.
Dondurma kutularının içine diktim.
Bunlar hep salma.
Ha.
Ötekiler şey, bunlar damlama.
Oradan aşağı indirdim, milyonlara diktim.
Hmm.
Kendim ürettim.
Bunlar hortum var bak.
Maşallah.
Küçük küçük dondurma şeyler var ya, onların içinde, o dondurma kaplarının içinde yetiştirdim.
Ha, onlar.
Bunlar
Ha.
Bütün fidanları orada yetiştirdim.
damla bak hortumlar.
Evet, hortumlu.
Maşallah.
Öyle.
<laughs> Güzel güzel.
Bunlar bağlı yiyor.
Küçücük küçücük. Bak aynı böyle bak buraya ektim.
Biz de öyle. Bir yapacağın yer yok bizim fazla öyle. Nereye saklıyor ki?
Evet. Su önemli, bir de bizim şey var ya, kuyu var ya bizim ondan.
Kuyu var, sizin kuyu var, şey var.
Evet. Evet.
Güzel, güzel çalışıyor.
Ne yapıyorsunuz?
Çok çalışıyorsun.
Ya damla diyorum ben de.
Ha?
İyi hadi sen de geç oraya hadi bakalım. İyi hadi
Gel bakalım
Ya
bakalım.
Hacı abi.
bamyalar çiğneme.
Çiğnemiyorum, çiğnemiyorum.
Çiğnemez çiğnemez. Şimdi
Güzel bamya, bamyaları.
Çiğnemiyorum.
Hacı ablama şimdi bamya tohum vereceğiz. Bizim bamya güzel bamya. Eski zaman bamyası.
Bunlar benim 20 senelik arkadaşlarımız.
Ye.
Ha. Kaç senelik?
Evet.
Daha hala görüşüyoruz maşallah.
20 senelik.
Arkadaş böyle olacak.
Evet.
Evet. Sağ olsun, Allah razı
Evet ya.
Unutulmayacak.
olsun.
Evet.
Bugün çıktılar geldiler.
Unutmuyoruz.
Çok sevindik. Bizi memnun ettiler arkadaşlar.
Sağ olsunlar.
Hacı'nın arkadaşlarıymış yani. Hacı'nın hanımınla beraber arkadaşlarmış.
Evet, daha önce.
Gezilere gitmişler. Gezi arkadaşı unutulmaz arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Böyle. Allah'a emanet olun.
Hadi sen de kolay gelsin.
Hani abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Öğretmen amcam benim. Bana öğretmenlik yapacak amcam benim. Hacı abim benim. Bana öğretmenlik yapacak arkadaşlar.
Sık ya bamyelerin seni.
Allah'ım. Sık ben bunları şey yapacağım. Böyle. Şimdi ben bunu çapalıyorum ya.
Hiç.
Şimdi ben bunu kuru kuru çapalayacağım. Şurayı öyle ediyorum. Bak bunu buraya yıkıyorum. Bunu buraya, bunu buraya.
Ha yakıyor. Ha.
Arasına bu böyle büyüyor.
Ha o zaman açıyor.
Arasını böyle açıyor.
İyi yapar, ben de
Hı hı.
Şey yapmıyorum hani her çıkan kalsın.
Gaz.
Bir şey olmuyor.
Ben de diktim de.
Evet.
Bir hortumla suluyor.
Ha.
İşte anca büyüyor daha küçük küçük daha geç diktim.
Hiç sulamadım daha ben. Ama bak hiç sulama.
Sulamıyor.
Bak
Ama çıkmadı kuruya yer.
ha ben bunu böyle çizdim. Attım içine ayağımla çiğnedim böyle.
Ben böyle çizdim de ektim de.
Ha, ama ayağınla çiğne. Çiğnemezsen çıkan kuruyor, çıkan kuruyor.
Bundan mı?
O çiğnemediğin için bunun çıkan böyle sivri çıkıyor ya.
Çıkıp çiğnemediydim.
O tek dal kuruyor.
Evet.
Onu bak ektin mi hemen üstünü böyle çiğne bak. Şöyle çiğne. Ekince.
Ha, bir daha öyle de.
Aha öyle.
Şimdi ha, iyi büyüyor senin tohumundan alayım ben.
Oldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Maşallah.
Veren ben sana.
Güzel maşallah.
Evet. Seninki pembe mi?
Pembe değil, beyaz bamyalar beyaz da.
Ha beyaz. Evet. Top gibi mi?
Yeşil gibi, yeşil gibi beyaz gibi oluyor.
Ha tamam. İyi ben seni vereyim.
Uzun oluyor, uzun duva.
Ha uzun evet.
Topan cinsidir inşallah.
İyi, sen bizimkinden götür git ek. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Varı da.
Ezan okunuyor Allah'ım.